Gidiyormusun diye sorma bana. Gönderen sensin. Ne terketmeyi istedim seni, ne de daha yaşamadığımız bu aşkı toprağa gömmeyi. Senin kadar öfkeliyim. En az senin kadar endişeli. Bir dokunuşunla bin kenti yıkacak güç verirdin bana. Ama ben sana inandıramadım seni sevdiğimi. Sen sorgularken beni kafanda, ben gözlerinin içine bakıyordum kuşkuyla. Bir tek sözün bağlardı beni sana. Oysa sen hep susmanın koynunda. Aşkın içine bir kere girdi mi kuşku, teslim alır bedenleri de. Tamam, kabul ediyorum. Sütten çıkmış ak kaşık değildim. Ama yalanı sokmadım iki kişilik dünyamıza. O dünya ki bazen minicik bir odada, bazen kentin ortasında şekillendi. Ve nasıl da güzeldi. Zaten sen varsın diye her şey güzeldi. Ama sen buna bir türlü inanmadın. Ben seni nasıl ikna edebilirdim ki? Ben aşk dedikçe sen dur dedin. Ben seninleyim dedikçe sen hayır dedin. Zaten az konuşan sen, olumsuz ne kadar sözcük varsa bulup çıkardın ortaya. Ben hiçbir şey diyemedim. Ne kadar zarar vermişim sana meğer. Nasıl da değiştirmişim seni. Oysa hiç böyle düşünmemiştim. Kimseye zarar vermek istemem ben. Kimseyi olduğundan farklı bir hale getirmek istemem. Ama öyle oldu işte. Demek ki gitmelerin zamanı şimdi. Sen çocukluğuna sığınır, atlatırsın bu acıyı. Ne sevişmelerimiz kalır aklında, ne sevda sözlerimiz. Hani rahat değilim diyordun ya. Artık rahat ol. Gülüşlerini saklaman için bir neden kalmadı. Tedirginliğinin sebebi de kalktı ortadan. Gidişim yürekten değil, zorunluluktan. Sanma ki bu toy sevdayı başka kimliklere taşırım. Sanma ki benden sakladığın gülüşleri yalancı yüzlerde ararım. Ben gittiğim her yere seni de götürürüm yüreğimde.
Farkındayım. Ben seni bulup bulup kaybettim. Ne yazık ki toz duman edemedim kuşkularını. Ne yazık ki kalamadım bana. Öpücüğümün kokusu senin kapının eşiğinde kalacak. Kokladıkça bizi nasıl bir yanlışa mahkum ettiğini anlayacağım.
Ты знаешь, мама, он какой, он не такой, как все, он не такой другой. Надежный, ласковый, родной, он только мой, он мой, а я за ним, как за стеной. Ты знаешь, он.